Herkese merhabalar. SCADA sistemlerine giriş dersi ilk videosuna sunumumuzla başlıyoruz. Proses, endüstriyel ve bina otomasyonunda kullanılan PLC'ler, dağıtık kontrol sistemleri, I/O sistemler ve akıllı sensörler gibi çeşitli cihazlardan saha verilerini sürekli ve gerçek zamanlı olarak toplayan, tanımlanan kıstaslara göre bu bilgileri değerlendirmeye tabi tutup gerektiğinde kullanıcıya erken uyarı alarmları verebilen, üretimi etkileyen çeşitli etkenlerin merkezi bir noktadan grafiksel veya trend olarak gözetlenmesini sağlayan, sahadaki kontrol noktalarının uzaktan denetlenebilmelerine imkan sağlamak amacıyla kullanılan sistemlerdir. İsminin açılımına bakacak olursak Supervisor Control and Data Acquisition sistemi olarak tanımlanabilir. Merkezi denetim ve veri toplama. SCADA kavramı 1960'larda Bonneville Power Administration tarafından ortaya atılmıştır. SCADA terimi ilk olarak PICA yani Power Industry Computer Applications konferansında 1973'te yayınlanmıştır. SCADA sistemi veri toplama ve telemetri yani kablosuz veri aktarmanın bir kombinasyonudur aslında. Veri toplama ve merkezden veri gönderme, analiz yapma ve daha sonra bu verilerin bir operatör ekranında gösterilmesi işlevlerini gerçekleştirir. SCADA sistemi saha ekipmanlarını görüntüler ve aynı zamanda denetler. SCADA kullanımı sistem operatörlerine merkezi bir kontrol noktasından geniş bir coğrafi alana petrol ve gaz alanları, boru sistemleri, su şebekeleri, termik ve hidrolik enerji üretim sistemleri ile iletim ve dağıtım tesisleri gibi alanlarda vanaları, kesicileri, ayırıcıları, elektrik makineleri, motor, elektronik, elektrohidrolik ve elektropnömatik valfleri, anahtarları uzaktan açıp kapama, ayar noktalarını değiştirme, alarmları görüntüleme, ısı, nem, frekans, ağırlık, sayı, elemanların durumları gibi ölçü bilgilerini toplama, işlevlerini güvenilir, emniyetli ve ekonomik olarak yerine getirme avantajı sunmaktadır. Denetim komutları tesisin çalışmasını sağlayan elektriksel sinyallere ve makine hareketlerine dönüşür. Bu dönüşümler elektronik algılayıcılar aracılığıyla toplanır. Toplanan veriler elektrik işaretlerine çevrilerek SCADA sistemine aktarılır. SCADA sisteminden verilen komutlar bu katmanda elektrik işaretlerine çevrilerek gerçek dünyada istenen hareketlerin oluşmasını sağlar. Örneğin vanaların açıp kapanması, kesicilerin açılıp kapanması, ısıtıcıların çalışıp durdurulması gibi. SCADA sisteminin tercih sebeplerine bakacak olursak, bazı sistemlerde meydana gelecek olayların anında tespit edilmesi klasik yöntemlerle pek mümkün olmamaktadır. Sistemin daha etkin işletilebilmesi için daha güvenilir, daha ekonomik işletme için işletmede bilgisayar otomasyonuna gereksinim vardır. Bunun için sistem kontrol ve izleme yazılımları gerçekleştirilmiştir.
Yazılım sayesinde operatörler bilgisayar ekranındaki sistem diyagramından sistemi uzaktan kumanda edebilecektir. Arızaların algılanması, yerlerinin tespiti ve arızanın giderilmesi yine uzaktan kumanda olarak belli bir merkezden yapılabilecektir. Sistemle ilgili alarm sinyalleri operatörleri uyaracak şekilde oluşturulması ve görüntülenmesi gerçekleştirilebilecektir. Çeşitli veriler tarih ve zaman olarak veri tabanı şeklinde saklanabilir. Böylelikle kişilere bağlı kalmaksızın sistem hakkında toplanan verilere dayalı ayrıntılı bilgi edinilmesi sağlanabilecektir. Dinamik grafik çizim araçları kullanılarak izlenmesi istenen süreç gerçeğe çok yakın bir şekilde canlandırılabilmekte ve alarmlar çarpıcı hale gelebilmektedir. Yani bu tasarım şeyi tamamen kendi elimizde, istediğimiz şekilde tasarımı yapabiliyoruz. Daha göze çarpmasını istiyorsak onu ön plana çıkartabiliyoruz. SCADA yazılımları kendi bünyelerinde bulunan çekirdek yazılımları kullanarak grafiklerle birlikte hareket, boyutlandırma, yanıp sönme ve doldurma, boşaltma gibi operatörlerin dikkatini çekip kullanım kolaylığı sunabilecek özellikleri içermektedir. Operatörlerin görmesini kolaylaştıracak değişik renk, boyut ve şekillerle alarm hazırlamak ve alarm durumunda alınacak acil tedbirleri ekranda göstermek mümkün olmaktadır. Herhangi bir tesiste olabilecek olan otomatik kontrol sistemlerinin kullanıcılar tarafından tek bir ekran üzerinden yönlendirilebilmesi sağlanabilir. Bu sayede kullanıcıların sistemlerini yönetmeleri için sistemin bulunduğu yere gitme zorunluluğu ortadan kalkmış ve kontrol müdahalelerini bulundukları yerde bilgisayarlar üzerinden vererek büyük kolaylıklar sağlanmış olur. SCADA sisteminin uygulama alanlarına baktığımızda pek çok alanda uygulanabilir aslında. Kimya endüstrisi, doğalgaz ve petrol boru hatları, petrokimya endüstrisi, elektrik üretim ve iletim sistemleri, elektrik dağıtım tesisleri, su toplama, arıtma ve dağıtım tesisleri, hava kirliliği kontrolü, çimento endüstrisi, otomotiv endüstrisi, bina otomasyonu. Türkiye'de birçok SCADA uygulamasına rastlamak mümkündür. Örneğin İstanbul metrosunda bulunan yürüyen merdivenler, havalandırma fanları, aydınlatma sistemi, yangın ihbar ve koruma sistemleri ve enerji dağıtım sistemleri tamamen bilgisayarlarla izlenebilmekte ve gerekli müdahaleler merkezi kontrol ünitesinden yapılmaktadır. BOTAŞ'ın doğalgaz hatlarında, SEDAŞ elektrik üretim ve dağıtımında, Ankara, İstanbul, Kayseri gibi bazı kentlerde su ve kanalizasyon idarelerinin su depolarında, pompa istasyonlarında ve ölçüm noktalarının kontrolünde SCADA sistemlerini kullanılmaktadır. Bolu'daki deprem konutlarının elektrik dağıtım sistemlerine de SCADA sistemi kullanılmıştır. İzmit'te 1999 Ağustos'unda yaşanan depremde SCADA sayesinde doğalgaz şebekesinde herhangi bir problem görülmemiş, SCADA kontrol odasından şebekedeki ana çelik vanalar hemen otomatik kapatılmıştır. 27 adet bölge regülatörü de eş zamanlı olarak durdurulmuş ve vana odaları görevlilerince kapatma işlemlerinin kontrolü de yapılarak tüm sistemin gaz akışı kesilmiştir.
Biz SCADA otomasyonunun genel yapısına bakacak olursak aslında merkezde yine bir PLC cihazı var. Bütün kodlarımızı PLC cihazı yönetiyor aslında. Burada PLC'ye bağlı giriş ve algılama elemanları ve çıkış yapan vanalar, kesiciler gibi elemanlar da mevcut. Bunun yanında makine istasyonları ve iş istasyonları PLC'nin konumlandırıldığı yerlerde. Bunun yanında PLC cihazımızda çalışan bir SCADA yazılımı var. Bunlar veri yollarıyla PLC'ye bağlı ve yine Ethernet'le bilgisayara bağlı. Çeşitli arayüzler kullanılarak görselleştirilip uzaktan kontrol sağlanıyor. SCADA sisteminin işlevlerine bakacak olursak izleme, kontrol, veri toplama, verilerin kaydı ve saklanması gibi işlevleri mevcut. SCADA sistemindeki veriler ve amaçları, kalite ile ilgili bilgiler, işlem sıcaklığı, basıncı, katkı madde miktarları, işlem süresi vesaire, bunlar üretimin kalitesi ile ilgili bilgileri alabileceğimiz bilgiler. Üretim verimliliği ile ilgili bilgiler, üretilen malzeme miktarı, toplam duruş zamanları, nedenleri vesaire. Üretim maliyeti ile ilgili bilgiler, üretimde kullanılan ham madde ve ara madde miktarları, enerji harcamaları, üretim zamanında oluşacak maliyetler. Bakım amaçlı bilgiler, üretim hattının toplam çalışma zamanı, üretim hattındaki makinaların, motor ve benzeri birimlerin çalışma zamanları ve çalışma adetlerinin ayrıca gerekli akım ölçümleri ile makinalardaki anormalliklerin tespiti, çalışanların kontrolü ile ilgili bilgiler, üretim hattında çalışan operatörlerin tespiti yapılabilir. Üretilen ürünlerin kodlaması ile ilgili bilgiler, üretilen ürünleri tek tek belirlenmesi ve hatla ilgili verilerin bu ürünler ile ilişkilendirilmesi olabilir. İstatistiksel amaçlı bilgiler, bozuk, hatalı malzemelerin adetleri, hata nedenleri ve benzeri. SCADA yazılımındaki temel kavramlar, tag yani değişken kavramı, SCADA'da oluşan kontrol cihazlarından toplanan her türlü bilgi tag name adı verdiğimiz veri tabanında bir değişkende tutulmaktadır. SCADA'da tag name olarak tutulan bu bilgilerin işlenip işletmenin ihtiyaç ve isteklerine uygun bir hale getirilmesi gerekmektedir. Alarmlar, SCADA sistemleri süreç değişkenlerini sürekli olarak gözleyip bu değişkenlerin istenmeyen değerlere ulaşması durumunda operatörü uyarmak üzere geliştirilmiş alarm yapısına sahiptirler. Alarmlar basit listeler halinde tanımlandığı gibi önem sırasına göre sınıflandırılmış olarak veya grafik içinde de gösterilebilirler. Raporlar, SCADA sistemleri fabrikadaki değişik vardiyalarda yapılmış üretim sonuçlarını, sürecin belirli değişkenlerini, olayların sonuçlarını istek üzerine veya olaylar gerçekleştikçe veya periyodik olarak raporlarlar. Bu raporları işletmenin isteği herhangi bir düzende hazırlamak mümkündür. Tamamen yazılımcı, tasarımcının elinde.
Reçeteler, SCADA sistemleri kullanılarak üretime dair reçeteler uygulamaya konulurlar. Reçeteler grafiklerle ilişkilendirilip operatörün reçetelere kolay erişimi ve gerekiyorsa bu reçetelerde değişiklik yapması mümkündür. Yetkiler dahilinde tabii ki, yetki verildiyse değişiklik yapabilir. Operatörlerin reçeteleri başlatması veya değiştirmesi istenmeyen durumlarda ise SCADA programında yazılan reçeteler uygulama esnasında otomatik olarak çağrılabilirler. Yetkilendirme ve hiyerarşi. SCADA uygulamalarında yazılımın değişik kullanıcılar tarafından değişik şekillerde kullanılmasını sağlayan yetki ve güvenlik mekanizması kodlar kullanılarak sağlanır. Genellikle SCADA paketlerinde kullanıcı kolaylığı sağlayan ve SCADA operasyonlarını içeren bir denetleme lisansı bulunmaktadır. SCADA sisteminin yapısı genel olarak 3 ana kısımdan oluşur. Uç birim, yani uzaktan kontrol ünitesi, veri toplama ve kontrol uç birimlerini oluşturan sistemlerdir. 2. İletişim sistemi, bir bölgeden başka bir bölgeye karşılıklı olarak veri veya haberin gönderilmesini sağlayan sistemdir. Kontrol merkezi sistemi, geniş bir coğrafi alana yayılmış tesislerin bilgisayar esaslı bir yapıyla uzaktan kontrol edildiği, izlendiği ve yönetildiği yer olarak tanımlanabilir. Uzak terminal birimleri, bir SCADA sisteminde uzak terminal birimi bağlı bulunduğu merkezi sistem değişkenlerine ilişkin bilgileri toplayan, depolayan, gerektiğinde bu bilgileri kontrol merkezine belirli bir iletişim ortamı yoluyla gönderen, kontrol merkezinden gelen komutları uygulayan bir SCADA donanım birimidir. Aynı zamanda uzak terminal birimleri bulundukları yerde ölçüm ve denetleme işlemlerini yürüten birimlerdir ve Remote Terminal Unit olarak adlandırılmaktadır. Bu cihazlar SCADA sistemleri için anahtar pozisyonundadırlar. Uzak terminal birimleri alandan bilgi toplamayı sağlayan küçük bilgisayarlardır. Uzak terminal birimleri birçok cihaz ile haberleşebilirler. Bunlar cep telefonları ve taşınabilir bilgisayarlar olabilir. Ana terminal üniteleri. Merkezi sistem birimi yöneticilerin işletme operatörlerini, bakım elemanlarını ve tüm işletim sistemini gerçek zamanlı olarak görsel olarak izleyebildikleri fiziksel çevredir. Kontrol merkezinde merkezi bilgisayardan başka bilgisayarlar, terminalleri, bilgisayar ekranları, yazıcılar bulunur. Ana terminal üniteleri SCADA sisteminde geniş bir alana yayılmış uzak terminal birimlerinin koordineli çalışması, uzak terminal birimlerinden gelen bilgilerin yorumlanması, kullanıcılara sunulması, ayrıca kullanıcıların isteklerini uzak terminal birimlerine ileterek merkezi kumandanın sağlanması işlevlerini SCADA sisteminin merkezi sistem birimi yerine getirir. İletişim ağları. İletişim, bir bölgeden başka bir bölgeye karşılıklı olarak veri veya haberin gönderilmesi işlemidir. SCADA sisteminde sistemin işlemesi için iletişim hayati öneme sahiptir. SCADA sisteminin en yüksek başarı düzeyi ile uygulaması iletişim sistemine bağlıdır. SCADA sisteminin hız performansını etkileyen en önemli kısım iletişim ağıdır. Kontrol yapılan sistemlerin çeşitli otomasyon seviyelerinde birbirine bağlanan birimler arasındaki veri transferi ve güncelleştirilmesini içeren tüm işlemler iletişim ağlarının üzerinden yapılır.
Bu bağlantı türleri fiziksel bağlantı biçimine ve ağ bileşenlerinin coğrafi konumuna göre yerel yani Local Area Network veya geniş alan ağları Wide Area Network olarak sınıflandırılabilir. İletişim protokolleri. SCADA sistemleri kullanılarak uygulama yazılımı geliştirmek için iletişim protokollerinin ve veri tabanı yapısının tanımlanması gerekmektedir. İletişim protokolleri birbirleriyle iletişim kurması gereken birimlerin haberleşmesini sağlamaktadır. SCADA sisteminin gözlem ve denetim fonksiyonlarını üstlenmesi için sürece ait giriş ve çıkış bilgileri bir veri tabanında tanımlanır. Veri tabanında süreç değişkenlerine karşılık gelen her bir bilgi etiket, kapı veya nokta olarak tanımlanır. Bu süreç değişkenlerinin bulunması gereken seviyelerle ilgili alarmlar ve bu değişkenlerin işlenmesi gerektiğinde kullanılacak işlem blokları veri tabanı tanımlaması fazında gerçekleştirilir. Programlanabilir lojik denetleyiciler yani PLC'ler, endüstriyel otomasyon sistemlerinin kumanda ve kontrol devrelerini gerçekleşmeye uygun yapıda giriş çıkış birimleri ile iletişim ara birimleri ile donatılmış, kontrol yapısına uygun bir sistem programı altında çalışan endüstriyel bir bilgisayardır aslında. PLC'ler biriken bilgi ve verileri bir yandan SCADA sistemine iletirken bir yandan da işletme fonksiyonlarını yerine getirmek için yazılım programlarına uygun olarak lojik kontrol denetimini sağlarlar. Veri toplama Data Acquisition modülleri. SCADA sistemlerin temeli iyi bir kontrol ve bilgi toplama esasına dayanmaktadır. Bu sistemler PC tabanlı olup PC ile birlikte veri toplama kartı kullanılmaktadır. Bu kartlarda mikro işlemci, dijital giriş çıkışlar, bellekler, sayıcı zamanlayıcı, dijital analog ve analog dijital dönüştürücüler, işletim sistemi programı bulunur. Yazılım, SCADA sisteminde verileri toplayıp işleyen ve harici cihazları ve makineleri kontrol eden yazılımın kullanılması gerekiyor. Kontrol panoları, programlanabilir elektronik kontrol üniteleri ihtiva eden bu panolar sinyal lambaları, sirenler, pano mimikleri içerebilirler. SCADA kontrol sistemlerinde alçak gerilim cihazları, elektronik kontrol ünitelerinin yerleşimi bu panolara yapılır. Merkezi kontrol odası. Kontrol merkezi geniş bir coğrafyaya yayılmış tesislerin bilgisayar esaslı bir yapıyla uzaktan kontrol edildiği, izlendiği ve yönetildiği yer olarak tanımlanabilir. Kontrol merkezi genelde SCADA sistemlerinin ve kontrol edilecek tesislerin merkezi bir yerine kurulur. Genel bir SCADA sistemindeki merkezi kontrol odasında bilgisayar ağı, bilgisayar destekli SCADA paket uygulamaları, bilgisayar terminalleri, insan-makine iletişimi için bilgisayarlar, yazıcılar, sinyal lambaları, siren gibi destek donanımlarından oluşur. Kontrol merkezi kumanda odası tüm önemli bilgisayar ve elektronik cihazların çalıştırıldığı yerlerde olduğu gibi statik elektriğe karşı izole, yükseltilmiş bir tabanla zeminden ayrılmalıdır.
SCADA sistemi çalışma hiyerarşisi. Veri toplama işlemini ilk önce uzak terminal birimleri kendine bağlı olan girişlerini tarayarak yapar. Daha sonra merkezi yönetici istasyon uzak terminal birimlerini tarayarak verileri alır. Veri işlenir, alarm durumları tespit edilir. Eğer bir alarm durumu oluştuysa belirlenen alarm SCADA yazılımı içerisindeki alarm listesinden seçilir ve operatöre gösterilir. Alanda veri değiştikçe ön plandaki grafik güncellenir. Örneğin bir vana açık veya kapalı olarak işaretlenir. Analog veriler grafiksel olarak veya sayısal değeri ile gösterilebilir. Sistem bu şekilde birçok göstergeçten oluşabilir ve operatör de istediği zaman bunlardan kendisiyle ilgili olanlarını seçebilir. Bir örnek olarak dolum tesisinin projesi görülmekte. Ve burada belirtilmiş bant motoru, konveyör, ikinci bir konveyör, transfer silindiri, işte sıvı dolum tankı, kapaklar. Buradan işte kaplar geliyor, içine sıvı dolduruluyor ve paketleniyor. Buhar türbinin elektrik santralinin bir projesi görmekteyiz. Burada yakıt kazanı, soğutma, kondenserler, burada yakıt kazanında ısıtılan hava su buharlaştırılıp jeneratör pervanesini döndürüp bir elektrik üretiyor. Elektrik kesiciyi açıp kapatabiliyoruz buradan, kesicileri, ayırıcıları ve buradan trafoya bağlanıyor çıkış. Bir diğer tesis ise cam üretim tesisi 3 bölümden oluşuyor. Eritme bölümü, float bölümü ve soğutma bölümü. Bunlara tıklayıp ayrı ayrı giriş yapabiliyoruz içlerine. Karışım sayfasını görüyoruz yine cam üretim tesisinin. Buradan sol taraftan tasarımcının yapmış olduğu şekilde farklı soğutma ve farklı eritme bölümlerine geçiş yapabiliyoruz yine. Cam üretme tesisinin eritme sayfası. Merhaneli üretim sayfası yine aynı şekilde. Burada belli sıcaklık değerlerini görebiliyoruz. Soğutucu fanları açıp kapatabiliyoruz. Soğutucuları, fanları. Bir çimento fabrikasının projesi mevcut yine. Kamyonla gelen kum, kalker, tıras, kömür silolara dolduruluyor. Buradan daha sonra bantlarla taşınıyor. Gerekli yerlere ulaştığında burada işlemlerden geçiyor. Bunların hepsini SCADA yazılımıyla kontrol edilebiliyor. Bir damacana dolum tesisini görüyoruz yine. Tanklarda farklı litrelerde sıvılar mevcut. Buradan açıp kapatarak istediğimiz seviyede istediğimiz kadar doldurabiliyoruz şişelere.
Daha sonra şişeler ozonlu suyla ve durulama suyuyla yıkanıp dezenfekte ediliyorlar. En son kapaklama ve etiketleme yapılarak paketlenmiş olarak piyasaya sürülüyor. Burada da bir ring şebeke sisteminin SCADA sistemi görülüyor. Buradan bütün kesicileri açıp kapatıp kontrol edebiliyoruz. Trafoların durumunu görebiliyoruz. Arıza var mı? Arızanın olup olmadığını saptayabiliyoruz. Burada da pop-up trend sayfası görünüyor. Anlık olarak anlık değişimleri burada grafik üzerinde görebiliyoruz. Ayırıcı birin değerleri, trafo birin güç akışı değerleri burada anlık olarak görülebiliyor. Yine aynı şekilde ring şebeke sisteminin bir başka pop-up sayfası. Trafo sıcaklığı, trafonun kullanılan kapasitesi ve çekilen gücünü Koske'yi burada görebiliyoruz. Açık kapalı olan kesicileri görebiliyoruz. Termik santralin yine bir SCADA projesi var. Havuzlar, filtreler, su pompaları, su arıtma sistemi ve türbin olarak bölümlendirilmiş. Burada yine üretimle ilgili bütün bilgileri görebiliyoruz. Su arıtma ünitesi, yedek havuz, soğutma suyu havuzu, belli oranlarda klorlama yapılıyor. İlk olarak %100 klorlama, ikincide %10, üçüncüde %75'e çıkıyor tekrar. Çeşitli filtrelerden geçiyor. İlk dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.